Selam arkadaşlar. Puslu bir havadan herkese selamlar olsun. Şöyle bir etrafı göstereyim. Hava bugün biraz yağışlı, puslu. Birazdan girişimiz var. Oraya girmeye çalışacağız. Hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar. Yine bayağı bir yükseğe çıktım. Şu alt tarafta bir girişimiz var. Muhtemelen hemen Roma döneminden kalma. İçeride çok güzel horasan örülü duvarlarımız var. Şapel var mı bilmiyorum. Fotoğraflarını gördüm. Bir giriş yapmıştım daha önce. Kısa bir giriş yapmıştım. Ve hep beraber bir girelim, bir bakalım. Nasıl içerisi. Görelim. Ve keşfimiz başlasın. Evet arkadaşlar. Girişin olduğu büyük kayaya geldim. Az önce şu üstten çekim yaptım. Etraf şöyle inceden gösterdim. Ve giriş olan yere geldik.
Şu karşı tarafta gene biz bir giriş daha bekliyoruz. O tarafta bir keşif yapacağız bir dakika geldiğimizde. Şimdilik şuraya bir girelim, bir bakalım ne var ne yok. Hep beraber görelim. Zaten buradan orasını gösteriyor. Bayağı bir horasanımız var. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Keşfimiz başlasın. Şu yukarıları göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir yerlerimiz var. Şuradan bayağı bir sürünerek gideceğiz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir kemer sistemimiz var. Tam üstte. O ışığı da versene bir bakayım, o ışıkları nasıl gösteriyor. Sendeki.
Bendeki ışık mı?
Aha, onu bir ver bir bakalım. Bu daha net mi olacak?
Onun ışığı açık mı telefonu?
Oo, bunun ışığı biraz daha kuvvetli geliyor ya. Ben sana öbürkünü vereyim.
Ne?
Sen alttan böyle bir tutarsan daha iyi gideriz. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar. Acı. <laughs> Telefonu ki tam netliyor. İlerisini göstermiyor. Önüm falan apaydınlık. Ama arkadaşlar toprakla dolmuş burası tamamen alt zemin. Muhtemelen daha önce bu kadar bir toprak yoktu burada. İleride biraz yükseliyor diyor arkadaşlar. Bir bakacağız. Nasıl ortam? Ne amaçla yapılmış? Herhangi bir kenarlarda yağdanlık, ateş yakma yer hiç göremedim. Şöyle size de göstereyim. Geliyor musun kardeşim? Şöyle devam edelim.
Arkadaşlar şu an emekleme kısmıyla gidiyorum. Muhtemelen geçiş yeri olarak kullanılmış burası. Ana kaya. Herhangi bir şapel falan göremedim. Arkadaş bahsetti var diye. Örülü duvarlar. Şurada bir arkadaşlar inceleme yapmışlar. Burada bir çalışma yapmışlar tekrardan. Şurada bir durdurayım. Şöyle devam edelim. Burası yükseliyor tamamen. Ortama bir kırk gibi yüksekliği. Şurada bir kemer sistemimiz var. Şu ilerisi kapalı arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Tekrar geri geliyorum. Hiç umulduğu gibi bir yer değil. Horasanlar falan var. Hafif çökme de yapmış. Hiç riske girmeye değmez. Şöyle göstereyim. Şu görüntü şu an çok güzel. Orada yarıda bir çökme yapmış. Diğer çıkış tarafını çıkınca size göstereyim. Hiç risk almaya değmez. Hiçbir define insan sağlığından önemli değil. Hızlı bir çıkış yapacağım. Ağaçlar yaşıyor.
Nefes nefese kaldım. Şu görüntü muazzam. Üstteki Horasan. Şurada bir press yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çökmenin tek sebebi şuradaki ormaniyenin mağaranın ağzına verdiği su. Şöyle buradan da göstereyim. on metre ileride çökme var. Ondan videoyu sonlandırdım. Şöyle etrafını göstereyim. Şu kısımdan devam ediyor. Tek sebebi bu arkadaşlar. Direkt geçiş yerine su boşalıyor. Bir daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.